Evet efendim, ilk seansta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aydın Bey, şimdi bankacılık tarafını konuşacağım ama bankacılık tarafını konuşmadan bildiğimiz gibi bizim şu an TL varlıklarda siz bahsettiğiniz programın başında çok fazla önümüzde bir hikaye kalmadı. Ta ki haftaya Merkez Bankası'nın kararına kadar. Bugün de içeride çok önemli bir veri yok. Şimdi bir Neslihan'a dönelim istiyorum, sevgili Neslihan Köroğlu'na. Çünkü onlar faiz anketi yaptılar. Bizimle Neslihan bir anketi paylaşsın. Bunun üzerine haftaya Merkez Bankası ne yapabilir, ne yapmalı, bankacılık üzerine etkisi nasıl olur? Bunları değerlendirelim. Neslihan, günaydın.
Günaydınlar Perihan.
Evet, o zaman senden hemen faiz anketini almış olalım. Haftaya piyasa Merkez Bankası'nın ne yapmasını bekliyor Neslihan?
Evet, Piyasa Merkez Bankası'nın bu ayki toplantısından 125 baz puanlık bir faiz artırımı bekliyor. Bankanın bu ayki toplantısı 24 Aralık Perşembe günü gerçekleştirilecek. Foreks Haber Merkezi olarak 20 ekonomistin katılımı ile düzenlediğimiz ankete göre toplantıda haftalıkrepo faizinin %15 seviyesinden %16.25 seviyesine yükseltilmesi bekleniyor. Ankete katılan 20 ekonomistin 17'si faiz artırım kararı alınacağı, 3'ü ise faizin sabit bırakılacağı görüşünü savundu. Ankette en yüksek ve en düşük tahminler %17 ve %15 olarak gerçekleşti. Ekonomistlerden 6'sının Merkez Bankası toplantısından 100 baz puanlık bir faiz artırımı beklediğini, 10 ekonomistin 150-200 baz puan aralığında faiz artırımı tahmininde bulunduğunu, bir ekonomistin ise 75 baz puanlık artırım beklediğini görüyoruz. Ekonomistlere geç likidite penceresi ve gecelik faiz tahminlerini de sorduk. 10 ekonomistin %16.50 seviyesinde bulunan overnight faize ilişkin medyan tahmini %18, %19.50 seviyesinde bulunan GLP için ise medyan tahmin %21 seviyesinde oluştu Perihan.
Evet Neslihan, diğer taraftan bir de takvimi alalım senden istersen. Bugün ve yarın beklenen önemli veriler neler? Çünkü biz de şunu söyledik aslında programda. Bugün TL tarafından beklenen çok önemli bir veri akışı yok ama bizi ve yurt dışını etkileyen önemli veriler var. Onları bir kez senden dinlemiş olalım istersen.
Evet, yurt içinde senin de söylediğin gibi çok önemli bir gündem maddesi bulunmuyor. Bugün Merkez Bankası Ağbal'ın bankacılarla bir toplantı yapması bekleniyor. Ayrıca Merkez Bankası'nın haftalık olarak açıkladığı para ve banka istatistikleri verilerini de izliyor olacağız. Yarın da Merkez Bankası tarafından açıklanacak uluslararası yatırım pozisyonu verisi var. Yurt dışı piyasalara baktığımızda ise dünkü Fed faiz Kararının ardından gözler bugün Türkiye saatiyle 15'te açıklanacak İngiltere Merkez Bankası faiz kararına çevrildi. Bankanın %0,10 olan faizde herhangi bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. BOE'nin bugün yapılacak toplantıda ekonomiye daha fazla destek sağlamaktan uzak durmaya devam edeceği, Brexit konusunda önümüzdeki 2 hafta içinde yaşanacakları görmeyi beklemesi bekleniyor. Beklemesini sürdüreceği tahmin ediliyor. Bugün Amerika'da konut başlangıçları verisi takip edilecek. Önceki ay 1.53 milyon olarak açıklanan veri Kasım'da da benzer seviyelerde gelecek diye tahmin ediliyor. Haftalık işsizlik başvuruları da bugün açıklanacak diğer veriler olacak. Avrupa'da ise Euro bölgesi tüketici fiyatlarını takip ediyor olacağız. Yarının en önemli verisi ise Almanya İFO endeksi olacak. İFO İş Ortamı Endeksinin Aralık ayında 90.7 puandan 90.2 puana inmesi bekleniyor. Amerika'da ise cari işlemler dengesi verisini izliyor olacağız. Bu arada Japonya Merkez Bankası ve Rusya Merkez Bankası'ndan da faiz kararları gelecek. Her iki bankadan da herhangi bir faiz değişikliği beklentisi bulunmuyor. Forex'ten aktaracaklarım şimdilik bu kadar Perihan. Size iyi yayınlar.
Sevgili Neslihan, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun değerli bilgiler ve paylaşmış olduğun anket için.